Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni. Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli. Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni. Ateşli dudakları, gamzeli yanakları. Ateşli dudakları, gamzeli yanakları. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni.
Vay be! Hadi yallah hadi. Hadi bay bay. Oo oynamadım.
Ya arkadaşlar ya. Hadi doğruluk mu cesaret mi oynayalım?
Ya Burcu çocuk muyuz Allah'ın sen o yaşları çoktan geçtik bence.
Bence iyi fikir.
Ha?
Ortak sen ciddi misin?
Yok ya, ne gerek var şimdi ya? Bence hiç gerek yok. Sıkıcı.
Ay amma abarttınız ha. Alt tarafı eğleneceğiz işte. Hadi gidelim oynayalım. Hadi ya. Ay hadi Emre sen de.
Tamam bana uyar fark etmez.
Sen niye bu kadar heveslisin ki?
Çocuk ruhluyum da ondan.
E hadi. E hadi gidelim oynayalım o zaman. Tamam. Ben başlayayım o zaman.
Heh, aramızdaki en hevesliye geldi. Doğruluk mu, cesaret mi?
Doğruluk.
Doğruluk. Önemli bir şey.
Abi, gerçekten evlenmek istiyor musun?
Ya Burcu sorduğun soru mu şimdi ya? Arkadaşlar hakikaten ben saçma sapan oyunlarla uğraşamayacağım şimdi.
Hayatım.
Ya tabii ki evlenmek istiyorum. O yüzden teklif ettim, değil mi?
Tamam, tamam. Sen çevir o zaman şimdi.
Gerçekten çoluk çocuk işler yani.
Ya oyun bozanlık etme işte, çevir. Bitsin gitsin.
Al işte. Ayaz. Ne sorayım ki ben bu adama? Her şeyini biliyorum.
E tamam, ben sorayım o zaman.
Hadi sor da kurtulalım canım.
Evet Ayaz Bey.
Doğruluk.
Şu an aklında birisi var mı?
Güzel soru. Aklımda birisi var. Ve oradan çıkmıyor. Oldu mu?
Oo, oldu oldu.
Heh. Şimdi Şeyma. Doğruluk mu? Cesaret mi?
Cesaret.
İşte ben de tam bunu tahmin etmiştim. Doğruluk sana pek gelmez. Çünkü sen cesur bir kızsın, değil mi? Şimdi eğlenceli bir şey yapalım. Telefonunu çıkar. Bak ben de çıkardım. Rehberden şansa bir numara seçeceğiz. Hoparlörü açacağız. Ve sen de merhaba diyeceksin.
Ayaz. Ben doğruluk diyeceğim ya. <laughs> Gece gece kimseyi rahatsız etmeyelim yani.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Böyle dönmek olmuyor ama.
Ayaz tam işte ya. Kız doğruluk dedi, oyun bu, uzatma.
Peki. O zaman
Arkadaşlar hakikaten ben çok sıkıldım. Bitirsek mi ya?
hiç yasak ilişki yaşadın mı?
Ayaz ne alakası var şimdi?
Ne diyorsun sen ya?
Hakikaten ne biçim bu soru ya?
Bence bitirelim bu oyunu ya burada.
Ya bu niye böyle yapıyor ya?
Dur canım. Tamam tamam. Öyle.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ya arkadaşımın hata yapmasına engel olmaya çalışıyorum.
Böyle mi engel olmaya çalışıyorsun? Böyle alçakça mı? Varsa bir problemin gider konuşursun. Bu yaptığın ne kadar çirkin bir şey.
Ya Şeyma Mete'yi parmağında oynatıyor.
Karışma demedim mi ben sana? İnsanlar mutlu. Tamam, Şeyma zamanında bir hata yapmış olabilir. Ama çok pişman. Biliyorum ben. Rıza meselesi kapandı gitti. Sen neden kurcalıyorsun bu kadar?
Ya sen nasıl bu kadar saf olabiliyorsun anlamıyorum. Hala Şeyma'yı koruyorsun. O kız senin sevdiğin adamı çaldı. Ya senin işini çaldı, her şeyini çalmaya çalışıyor. Sen görmüyor musun?
Saçmalıyorsun sen şu an. Şeyma öyle biri değil, tamam mı? O Mete'yi gerçekten çok seviyor. Ben biliyorum. Sen onları neden ayırmaya çalışıyorsun? Ayıramayacaksın. Senin onları ayırmaya hakkın yok.
Ben sadece Mete'ye iyilik yapıyorum.
Hayır. Şu an Mete'ye kötülük yapıyorsun. Arkadaşını geçmişte kalmış saçma sapan bir hata yüzünden mutsuz edeceksin. Neden bunu yapıyorsun?
Çünkü senin mutlu olmanı istiyorum. Ve Mete seni tek mutlu edecek kişi. Hepsi sadece sen mutlu ol diye.
Bana geçen gece sorduğun soruyu sor.
Hangi soru?
Manzaradaydık hani. O zaman cevabını bilmiyorum demiştim. Artık biliyorum, sor. Sorsana.
Hala Mete'ye aşık mısın?
Hayır. Artık Mete'ye aşık değilim. İçecek menüsü falan ister misin? Yoksa böyle beklemek güzel mi? Onu ben alacaktım.
Ya içecek bir sürü şey var Öykü.
Olabilir ama bundan bir tane kalmış. Ve sen o dev cüssenle dolabı kapatmasaydın ben bunu alacaktım. Bir dakika, bir dakika. Ne bu tavırlar? Hem suçlu hem güçlü.
Bak ikimiz de sinirliyiz, tamam mı? O yüzden bu konuyu sonra konuşalım Öykü.
Sen ne yaptığının farkında mısın?
Asıl sen ne yaptığının farkında mısın? Ne demek evliliği gözden geçirelim Öykü? İşler biraz zora girdiğinde durup savaşmak yerine kaçmak en kolayı değil mi? Ne yapacaksın? Gene İtalya'ya mı kaçacaksın?
Ne alakası var ya? Benim hiç öyle bir niyetim yok. Ama belki sen valizini toplayıp Mete'nin evine gidersin.
Vallahi ben evimden memnunum. Hem gitmek istesem de Mete'nin evinden daha uzak bir yer seçerim, emin ol.
Asıl ben daha uzağa giderdim. Hatta Kuzey Kutbu'na falan giderdim. Aramızda ne kadar enlem farkı olursa o kadar iyi. Özür dileyeceksin Ayaz Dinçer.
Asıl sen özür dileyeceksin.
Görürsün sen.
Görürsün sen.
Ne yapıyorsun sen?
Salonda yatacağım.
Hayır efendim. Ben yatacağım salonda.
İyi, nasıl istersen.
Nasıl ya? Beni salonda yatırıp kendin burada mı yatacaksın utanmadan? Aa, gitti.
Gir.
Sabahı şerifleriniz hayır olsun sultanım. Size kavuşamayınca hasretten lal oldu bu dil.
<laughs> Sana da günaydın Olcay. Hayırdır, Osmanlıca kursundan mı geliyorsun?
Kursa ne hacet? Köklü bir aileden geliyorum. Bizim ailede Osmanlıca konuşmak bir gelenektir.
Ay neye borçluyuz bu neşeni sabah sabah?
Ay bilmiyorum kraliçem, kış geldi diye herhalde. Yani ben bu puslu havaları nasıl severim bilseniz.
Ayaz'ı gördün mü hiç? Toplantı vardı, erken gelecekti.
Vallahi görmedim kraliçem ama dün geceki darbeden sonra herhalde kendine gelememiştir.
Ne darbesi?
Evliliklerini gözden geçirecekler ya. Ay söylemeyecektim ben bunu, laf taşımayacağım diye söz verdim kendime.
Olcay!
Dün gece Mete'nin doğum günündeydik ya.
Hı?
Kıyamet koptu.
Çabuk, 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 çabuk anlat. Bütün detayları duymak istiyorum.
Müdahale etmeyeceksiniz ama değil mi kraliçem?
O konuda söz veremem.
Ne oldu? Geç mi kaldım?
Niye burada uyudun sen?
Sana ne? İstediğim yerde uyurum. Hem zaten artık orası.
Bir dakika, bir dakika. Neymiş artık orası? Ha, pardon. Biz evliliğimizi gözden geçiriyorduk değil mi? Peki nasıl oluyordu bu? Bir liste yapıp artılarını, eksilerini bir tarafa mı yazacağız?
Ayaz.
Peki eksiler daha fazla çıkarsa evliliği alıp çöpe mi atacağız?
Hayır. Bak bu böyle olmaz, tamam mı? Bizim artık konuşmamız lazım.
Of.
Ayaz. Bir de utanmadan kapıyı suratıma mı kapatıyorsun? Ya konuşmamız lazım diyorum sana. Niye kaçıyorsun?
Aa, yeter Öykü ya, amma üzerime geldin ha. Ancak özür dilersen konuşuruz.
Ben mi senden özür dileyeceğim?
E niye konuşmak istiyorsun? Bana mı özür dileteceksin? Çok beklersin canım, konuşmak falan yok.
Şunu ortasından sıkmamak ne kadar zor olabilir ki?
Ben öyle seviyorum belki. Duşa gireceğim, çabuk ol.
Önce ben gireceğim.
Aşağıda bir duş daha var, sen oraya gir.
Olabilir ama ben orayı sevmiyorum. Ayrıca oranın duş başlığı bozuk.
Öyle mi?
Ayaz ne yapıyorsun?
Ortada bir duş, girmek isteyen iki kişi olunca ne yapacağız? Mecbur beraber gireceğiz.
Ne alakası var ya?
Bak emin misin? İkimiz de rahat rahat sığarız.
Pis kalırım daha iyi.
Ölürsün değil mi şu bardağı makineye koysan?
Belki daha içeceğim.
Hı hı, tabii, tabii. Ya ben her seferinde seni arkanı toplamak zorunda mıyım ya?
Allah Allah, toplama. Ben zaten koyacaktım onu beklesen. 2 dakika tezgahın üstünde durunca kıyamet kopmuyor.
Birazcık titizlik ya, birazcık titizlik. Buraya rahatlık anlamıyorum ki.
Canım ya, kıyamam ben sana Ayaz. İşte bunlar Ayaz'cığım hep görücü usulü evliliğin sonuçları. E tabii daha yeni yeni öğreniyorsun huylarımı değil mi?
Huylarını biliyorum da yeni yeni dikkatimi çekiyor canım.
Sen şuna yeni yeni batıyor desene canım.
Alo sevgilim.
Sevgilim deme bana. Aa!
Ne yani, aşkım mı diyeyim?
Ya sen daha görüşmeden acaba beni sinirlendirmeyi nasıl başarıyorsun?
Ya fazla bekletme beni. Hadi kapıda bekliyorum.
Uyuz, pislik. Tamam Öykü, tamam sakin ol. Bu geceden sonra bir daha sesini bile duymak zorunda kalmayacaksın.
Öykü, ne yaptın anneciğim? Hazır mısın?
Hazırım anneciğim, şimdi çıkıyorum.
Heh, tamam. İyi vakit geçir. Kendine dikkat et. Geç kalma, olur mu?
Merak etme anneciğim.
Güzelim benim.
Geç kalmam. Görüşürüz.
Hadi bakalım.
Bu mu yani?
Anlamadım.
Senin kadınsılıktan anladığın bu mu?
Evet.
Ya gerçekten bu mu?
Evet. Peki senin ne? Dar bir pantolon ve göğüs dekolteli bir bluz mu? Yoksa mini etek mi?
İkisi de olabilir.
Aferin. Ama kusura bakma çünkü benim bedenim sana sergileyemeyeceğim kadar özel ve değerli.
Çok da meraklıydım da senin bedenine. Benim de imajım bir o kadar önemli canım. O yüzden kimseye Ayaz'ın sevgilisi zevksiz dedirtmem.
Bana sevgilim deme diyorum sana ya. Kendini iyice kaptırdın sen. Kendine gel.
Yok. Vallahi bu kılıkla kıyafetle olmaz. Ama bak şanslısın. Tam böyle durumlar için bildiğim çok iyi bir yer var. Şimdi oraya gidiyoruz.
Hiçbir yere gitmiyorum. İnanamıyorum ya. Nereden öğrendin?
Neyi nereden öğrendin?
Bırak numarayı. Kim söyledi?
Ne diyorsun ya? Şu an gerçekten anlamıyorum.
Sen... Oldu canım ya. Yedim ben de.
Ya şunu adam akıllı anlatır mısın?
Ya sen Önem Hanım'ın moda evini nereden biliyorsun?
Önem Hanım? Böyle deyince de enteresan oluyormuş. Annem olur kendisi.
Ben de Marilyn Monroe tatlım. Memnun oldum.
Esprini yiyeyim.
Hoş geldiniz Ayaz Bey.
Hoş bulduk Esra'cığım.
Anneniz de az evvel çıktılar.
Tamam, sağ ol.
Şaka yapıyorsun.
Esra'cığım, biz gece elbisesi bakmıştık şöyle. Yenilerden, güzellerden getirir misin?
Hay hay tabii.
İnanamıyorum. İnanamıyorum ya.
Bu lafını hatırla, sık sık kullanacaksın. Ağzını kapat, ağzını. Ne diyorsun? Bununla başlayalım mı?
Olur.
Bu ne be? Bu güzel. Esra'cığım, anneme benim aldığımı söylersin, tamam mı?
Peki Ayaz Bey.
Ne oldu, niye gülüyorsun?
Buraya pek kız arkadaşlarınızı getirmezsiniz de hanımefendi özel biri olmalı.
Bakacağız. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İşte şimdi bana layık bir hanımefendi oldu.
Her şey hakkında da bir fikrim var ya.
Yani.
Yalnız büyük ihtimal ben bunu ödeyemem.
Halloldu, merak etme.
Nasıl halloldu ya?
Annemin dükkanı diyorum, hadi.
Ayaz mıydı o?
Hı hı, kız arkadaşıymış.
Kimmiş bakayım bu kız arkadaş?
Vallahi bilmiyorum ki.
Ay hangi birini bileceğiz değil mi? <laughs> Serseri. Komik mi? Hadi biz işimize bakalım.
Yani senin şimdi gerçekten Önem Hanım annen ha? İnanamıyorum ya. Yani sen onun oğlusun.
Sen bunu niye bu kadar büyüttün ya? Tanıştırayım istersen.
Gerçekten mi?
Evet. Ha dur bir dakika, o zaman önceden ayrılmamız gerekiyor. Çünkü ben prensip olarak sevgilimi annemle tanıştırmıyorum.
Sen şizofren falan mısın? Hayır, çünkü biz sevgili değilizin neyini anlamadığını bilmiyorum. Değiliz. Konuştuğumuz gibi caymak yok ona göre.
Baskı yapma bana.
Baskı yapma mı? Dönmek yok. Söz verdim.
Söz verdiysem daha niye soruyorsun? Ben tamam dediysem tamamdır.
Emin olmak istedim.
Bak tamam dedin ona göre.
Vazgeçeceğim şimdi ha.
Sustum.
Öykü. Durun birlikte girelim.
Selam.
Selam.
Girelim.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.